Adetlerimde sıklaşmalar var. Herhangi bir sorunum yok. Acaba menopoza girmiş olabilir miyim? Menopoz sürecinde öncelikle ilk gördüğümüz problem hastalarımızda bize geldiklerinde adetlerinde sıklaşmalar olması. Fakat biz bu evreye perimenopoz evresi diyoruz. Yani adetler sıklaşmaya başladığı dönemlerde öncelikle yumurtlama fonksiyonunun durduğunu ve bazı aylar yumurtlamanın gerçekleşip bazı aylarda yumurtlamanın gerçekleşmemesi sebebiyle adetlerin sıklaşması ve seyrelme durumu söz konusu oluyor. Bu ortalama dört beş yıl süren bir evredir ve bu dört beş yılın sonunda kişiler artık seyrelmelerle bize başvurmaya başlarlar ve biz bu evreye perimenopoz evresi diyoruz. Yani perimenopoz evresinde kişilerde hormonal dalgalanmaların başladığı evredir. Biz bu perimenopoz evresinde bana danışanlarım geldiği zaman buna eşlik eden sıcak basmaları bazı kişilerde olabiliyor, bazı kişilerde de hiçbir sorun olmayabiliyor. Ama bizim için çok önemli bir evredir. Çünkü bu dönemde östrojen seviyeleri çok artıyor. Östrojen seviyelerinin karşısında progesteron onu dengeleyecek seviyede olmadığı için, yumurtlama olmaması sebebiyle, dolayısıyla da kişilerde bu östrojen fazlalığı bir takım rahatsızlıklara sebebiyet veriyor. Ne gibi? Anormal rahim kanamaları gibi, memede kist oluşumu gibi. Rahim kalınlaşmasının neticesinde rahim kanserine giden bir sürece bile sebebiyet verebiliyor. Hatta memede de meme kanserine sebebiyet verebiliyor. Kişilerde genellikle meme kanseri tanısı ailesel genetik geçişli bir durum söz konusu değilse gördüğümüz yaşlar kırklı ellili yaşlar. İşte bunun sebebi perimenopoz evresinin kontrol edilmemiş olması. Perimenopoz evresinde hastalarımıza biz hep şunu söylüyoruz. Şu anda size döngüsel olarak bir progesteron desteği verebiliriz. Ama öncesinde kan değerlerinizi mutlaka ve mutlaka görmek zorundayız. Bir ay baktığımda östrojeni yüz elli iki yüzlerde görürken bir ay baktığımda otuzlara düşebiliyor. İşte biz hormon tedavisi gerekiyorsa hemen bu evrede başlamamız gerekiyor. Hemen bir östrojen başlamıyoruz tabii ki bu kadar yüksek değerleri gördüğümüz için. Fakat mutlaka progesteron desteği gerekiyor. Bununla birlikte adrenopoz dediğimiz bir dönem var. Yani bu aslında menopozdan daha da kıymetli bir dönem olduğunu düşünüyorum. Kadınlarda özellikle otuz sekizli yaşlarda ortaya çıkmaya başlıyor. Böbrek üstü bezlerinin hormon sentezi azalmaya başlıyor. Bu ne anlama geliyor? Bakınız, bizim steroidogenez basamaklarımız var. Yani hormon sentez basamakları. Kolesterolden itibaren hormon sentezi başladığı dönemlerde ilk başta hormonun o döngüde gittiği yer D H A hormonu oluyor. Progesteron ve D H A hormonu. İşte bu D H A bir ham madde ve bir öncül ve bunlar böbrek üstü bezlerinde sentezleniyorlar. İşte bizim böbrek üstü bezlerimizdeki bu D H A hormonu azalmaya başladığı zaman da kişilerde bir takım sıkıntılar ortaya çıkıyor. Ne gibi? Cinsel isteksizlik, cilt kurulukları, birliktelikte acı, ağrı, bu gibi şikayetlerle geliyorlar bize ve enerji düşüklüğü.
Biz sadece cinsel isteksizlik şikayetiyle gelen danışanlarımıza eğer tek başına D H A verirsek, bir kan değerine bakmadan D H A verirsek hastalarda başka türlü sorunlara sebebiyet verebiliriz. Ne gibi? Tüylenme gibi, sivilcelenme gibi. O yüzden mutlaka kontrol edilerek verilmesi gerekiyor. Bir de bazen hastalarım geliyorlar, bir sürü takviye verilmiş cinsel fonksiyon bozuklukları ile ilgili. Bu başka bir videonun konusu olmakla beraber kısaca bahsetmek isterim ki cinsel fonksiyon bozukluğunda özellikle tek başına takviyeler eğer böbrek üstü bezleri düzgün çalışmıyorsa hastalarımızın maalesef ki yeterli gelmeyecektir. Yani D H A veya testosteron düzeylerini düzeltmediğimiz takdirde bir sonuç alamayacağız. Bununla beraber bu süreç başladığı dönemde işte D H A'sını kontrol ettik. Gerekiyorsa D H A'sını verdik hastamıza. Beraberinde progesteron gerekiyorsa progesteron verdik. Ama baktık ki progesteronda bir sorun yok. Yine sıklaşmalar var. O zaman bir takım bitkisel takviyelerden faydalanıyoruz. Bu bir basamak tedavisidir ve her şeyin başı tabii ki beslenme ve yaşam tarzı. Önce beslenmesini düzenleyeceğiz, egzersizini hayatına katacağız, uyku kalitesini arttıracağız, stresliyse stres yönetimini kontrol edeceğiz. Ondan sonra da gereken takviyeler varsa bunları yerine koyacağız. Bu süreçte eğer kırk yaşını geçen bir kadın varsa ve düzensiz bir kanama varsa tabii ki hormon düzeyine bakalım ama aşırı bir kanama varsa lütfen biyopsi yaptırmayı ihmal etmeyin. Biyopsi alındıktan sonra da biz tedavimizi zaten planlıyoruz. Bu perimenopoz evresinin yönetimi çok önemlidir. Çünkü hiperöstrojenik durumları biz tedavi etmediğimiz takdirde şunu görüyoruz. Çok ciddi sorunlarla karşımıza çıkıyor hastalarımız ve menopoza geçiyor ama nasıl bir geçiş biliyor musunuz? O kadar gürültülü bir tablo ki kişilerin menopoz evresinin üreme çağının bittiği bir evre olduğunu unutmamak lazım ve işte bu süreci takip edebildiğimiz zaman kolay bir geçiş sağlamış oluyoruz. Tıpkı ergenlikten üreme çağına geçme gibi. Üreme çağının bitmesi evresi de korkulacak bir durum değil. Yani biz menopozdan korkmamalıyız ama menopozun bir takım getirileri varsa bunları mutlaka yönetebiliyor olmamız lazım. Sağlıklı kadın, sağlıklı gelecek. Görüşürüz.